Arkadaşlar daha önce powertec tr 758 profesyonel saç sakal makinasını aldığımızı söylemiştik. Şimdi bugün onunla sakallarımızı tıraş etmeyi deneyeceğiz. Sıfıra yakın tıraş ediyor demişti. Bakalım ne kadar iyi. Şöyle başlayalım. Önce bir faulü düzeltmeyi deneyelim. Evet, şöyle düz yaptığım zaman gayet güzel ve sıçratmıyor. Hoşuma gitti bu kısmı. Sıçratmıyor dedim ama yani sonuçta sakal sert olduğundan atıyor. Evet, herhangi bir yolma vesaire yok. Gerçekten çok güzel. Yani bir acı vesaire yok. Tabi jilet gibi yapmıyor ama gerçekten neredeyse ölü deriyi koparacak. O kadar yakın. Evet, gerçekten hoşuma gitti. Bu tarafa da gelebilirsin.
Biraz indir, göremiyorum. Pardon. Evet arkadaşlar, kirli sakal dediğimiz şekilde bırakıyor. Evet, sakal şeklimiz bu şekilde. Gayet başarılı. Yüzümü yolmuyor, yırtmıyor. Ya çok güzel. Gerçekten berberimin tavsiye ettiği kadar varmış. Berberim bundan daha düşük bir model tavsiye etmişti. Ben biraz araştırdım. Hani işte dijital göstergesi, hızlı şarjı vesairesi olunca da çok güzel. Bir tıraşımızı bitirdik. %3'lük bir şarj tüketimi oldu. Gayet güzel. Şöyle devrini arttırabiliyorsunuz isterseniz. Düşürebiliyorsunuz. Nasıl isterseniz. Evet, bu makinenin performansı bu şekilde arkadaşlar. Sessiz, aynı zamanda güçlü bir makine. Tavsiye edebilirim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.